Dil ne bilir şeker şerbet Aldığın lezzeti baldan mı sandın Ne arı ne de ağaç verir nimeti Elmayı narı daldan mı sandın Baharı gönderir al gelin gibi Bir hazine ki görünmez dibi Allah cemildir Cemal onun tecellisi Güzeli Yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz Takdirden öte muradın olmaz O uçurursa senin kanadın olmaz Uçmayı kuştan kartaldan mı sandın? Onun emriyle gökte varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. Allah dilerse kava çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan sandın. Gördüğün göremediğin göz onun. Bildiğin bilemediğin öz onun. Dediğin diyemediğin söz onun. Kelamı dudaktan dilden Gölgeden mi sandın O dilerse azlar çok olur O dilerse varlar yok olur Allah dilerse açlar tok olur Tokluğu paradan puldan mı sandın İbrahim duada Nemrud'un ateşinde Ateşler ver olur türlü esrar içinde. Oğul razı kurbandır babasının peşinde. Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musa'lar doğar, açılır bahri ahmer küffarı boğar. Sükut edince esbab bıldırcın yağar. Yoksa sen Nusret'i Ebabil'den mi sandın? Kah gülersin, kah dilhunsun gözyaşına. Gün olur tuz bulamazsın aşına Dün bugün ne geldiyse başına Eden odur eyleyen o Kuldan mı sandın? Ah oh, ateşini sondurdun suyunda kaldın Sütünü içtin de koyunda kaldın Ya dünyayı evlattan maldan mı sandın Bülbülün zarını gülden mi sandın Onun sanatı varlığın nakışında Onun şefkati ananın bakışında onun rahmeti suyun akışında Suyu pınardan Gölden mi sandın Ellerin titrer Fer gözde Kapılırsın pek amansız bir derde Maraz musibet ancak bir perde Kul Ey kul Eceli Azrail'den mi sandın Amele bakarsın Ateşi tartar Rahmete bakarsın ümidin artar Kurtar beni Allah'ım Kurtar bizi Allah'ım Kurtar Ey gönül Necatı Amelden mi sandın? Amelinden mi sandın?